Yaklaşık bir yıl önce bugün paleontolojist ve dinozor mağarasının kurucusunun deneylerinde yaptığı bir hata sonucu dinozor Neil istenmeden bu duruma gelmişti. Ama şimdi bu tarih öncesine ait öfke ve şehirde olan yıkımlar geride kaldı. Ve Arthur'un kardeşiyle evlenecek olan Neil için şimdi evlilik çanları çalıyor. Sadıçlığını geçen yıl onu fosil araştırmacıların elinden kurtaran ve normale dönmesi için sonsuz uğraş veren süper kahraman Kene yapacak.
Ah, Dot'un korkmasına neden yok Arthur. Ben Sadıç'ın görevlerinin ne olduğunu biliyorum ve onu yüzüstü bırakmayacağım. <laughs> Göreceksin Arthur. <laughs> Bu da terziden sürpriz bir kucaklama. Aha, evet. E şimdi bana Yahudice bir kelime daha öğret ahbap.
Neden?
Size yetişmem gerek. Ben Yahudi olduğumuzu yeni öğrendim.
Kene, biz Yahudi değiliz. Ben Yahudiyim, Dot Yahudi ama sen... Bilmiyorum, sen mavisin Kene.
Aa, um, shalom. Shalom. Shalom.
Umarım her şey yolunda gider. Hmm.
Bir maymun için harika bir yemek yaptın yakışıklı.
Evet, ben de amacının bizi zehirlemek olmadığını gördüm. İyi de ne istiyorsun?
Güne bakan, kötü sebze krallığının hain ve gururlu hükümdarı ve ekmek uzmanı, ekmek dünyasının şimdiye kadar gördüğü en yetenekli uzman. Eğer dinozor Neil'in kente yine dehşet saçacağını ama bu kez tüm emirleri bizden alacağını söylesem ne dersiniz?
Devam et.
Dinozor Neil'in tıbbi dosyalarını çaldım. Olumsuz değişiminin sırrını biliyorum. Aslında adamlarımdan biri anormal büyümesini önleyen ilaçlarının yerine benim yaptıklarımı koydu. Ufacık bir stres Neil'in dinozor genlerini tetikleyecektir. Ve düğünden daha stresli ne olabilir ki? <laughs>
Hah, geldiler. Misafirler geldi. Yer göstericiler, görevinizin başına hemen.
Kene, şimdi hatırladım. Bir fotoğrafçı tutmamız gerekiyordu dostum.
Merak etme sevgili dostum. Her şey Sadıç'ın kontrolü altında.
Sahi mi? Gerekeni yaptı mı yani? Ah Kene, bu harika bir şey.
Kıpırdamayın!
Ah!
Kıpırdamayın! Hadi! Ellerinizi başınızın üstüne koyun. Duvara yaslan serseri.
Silahlı soygundan içeride yatmış psikopat birini fotoğrafçı diye mi tuttun sen?
Fotoğrafla rehabilite Arthur. Yeni bir hayat kurmaya çalışıyor.
Kıpırdamayın!
Artie!
Ah, harika. Ebeveynlerim geldi.
Kıpırdamayın!
Ah!
Merhaba anne, baba. Ah evet. E, şey bu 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 şey.
Ruth, Harry, hakkınızda çok şey duydum.
Şu Neil denen tiple kızımı sen tanıştırdın öyle mi?
Evet.
Bazen büyüdüğü kulağıma geldi.
Ha, evet, ben de dilini bağlıyorum.
Evleniyorum, evleniyorum Neil. Neil, sakın sinirlenme. Sadece evleniyorsun o kadar. <laughs> Ne? Oh, oh, benim ilaçlarıma ne oluyor böyle? Ah, oh, oh.
Aha, plastik Neil, kötü görünüyorsun. Başka bir kriz daha istemiyorum. Ben... He? Bir dakika, sen, sen Neil değilsin. Sen...
Evet doğru Kenny. Ben pasta uzmanıyım ve bu düğün pastası iki dakika sonra kendini yok edecek. <laughs>
Kötü adam. Demir midemi daha önce de pis yiyeceklerinle doldurdum ve kazandım. Bugün de aynı şey olacak.
Hey Arthur, bunun anlamı ne?
Ne? Aha! Kene! Kene ne yapıyorsun sen?
Bu düğün pastasını imha etmem gerekiyor.
Kene ne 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 neyse boş ver. E bak çelenk pörsümüş fareyi yemeye çalışıyor.
Ha. Ha, öyle mi? Hadi yürü.
İmdat! Ah, imdat! Yardım edin!
Hayvan buketi mi? Gerçekten fareyi yemek istiyor.
Terbiyesiz yaratık kiralık smokinimi berbat etti. Bunu ödeyeceksin. Yapma, yapma.
Doğru uzaya.
İyi resimdi büyük vuruş. Evet. Ha? Oh. Düğün pastası. Büyük vuruş. Bana bir el bombası ver.
Ne dedin? <laughs> Ben de yok ya.
Hadi dostum, fırında çörek var ve patlamak üzere, tamam mı? Ver.
Pekala, pekala. İşte şimdi mutlu oldun mu? <laughs>
Herkes yerini kendi mi buluyor? Düğün töreni başlamak üzere.
Arthur, neler oluyor oğlum?
Her şey yolunda anne, merak etme. Hadi sen yerine otur.
Tamam, tamam sen iyisin. E şimdi sadece sakin ol, tamam mı?
Ah. Merhaba Neil.
Kene yardımına ihtiyacım var. Kene.
E, e, sakin ol Neil. Yakama dikkat et. Yoksa bu kumaş sentetik mi?
Beni dinle. Beni insan haline getiren ilaçlar işe yaramıyor. Kene eğer bir şey olursa... Ah, bir süredir durumumu araştırdım. Sanırım nasıl iyileşeceğimi biliyorum. Notlarımı uygulamanı istiyorum senden, tamam mı?
Büyümeye başladığında anladım.
Sevgili davetliler, bugün burada bu genç çiftin yeni bir hayata başlamalarını hep birlikte kutlamak için toplandık.
Ah, sana neler oluyor?
Ee, düğün pastasını uçurmak zorunda kaldı.
Ne yaptın?
Kene, ilaçlarım bitmek üzere.
Sakin ol dostum. Zaten neredeyse... Aa, olamaz. Neil? İskemle kafa senin ilaçlarına bir şey yapmış.
Ne? Oh, ne? Ben, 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 ben üzgünüm tatlım. Oh.
Bu sert yönümden kurtulmayı çok istiyorum. Ama insan olarak değişmek o kadar zor ki. Çok zor.
Seni anlıyorum dostum.
Aa, Neil, hadi yeni kişiliğinden kurtulabilirsin. Bunu konuşarak çözebiliriz.
Bir bu eksikti.
Ha?
Aa, bak, e, Neil bana bunu verdi.
Ver bakayım. İlgili kişiye. Siz bu yazıyı okurken ben büyük bir olasılıkla kenti mahvediyor olacağım. Dikkatli bir araştırmadan sonra dinozor D N A'larımın mutasyona uğradığını tespit ettim. Tekrar büyümeye başladığımda sanıyorum ilaçlarımın etkisi olmayacak. Kene, bunun ne anlama geldiğini biliyor musun?
Aha. Neil Bay Freaky Big'ten bir smokin daha kiralamak zorunda değil mi?
Kene, bak Neil'e bir aspirin verip geçmiş olsun diyemeyiz, tamam mı dostum? Aa, bekle bekle. Bak Neil bu işi çözmenin bir yolunu yazmış. Evet, burada yazdığına göre ondan sonra... Aa, bak şuna bak. Aa, bizim bir denizaltıya ihtiyacımız var.
Pekala, kimin denizaltısı var? Aa, gerçekten mi?
Ve yirmi dört kilo çiğ büyük parça et. <laughs>
Gönüllü olan var mı? Aa, <laughs> kestane. Bu kadar şeyi nereden bulacaksın?
Aa, smokini bulduğum yerde lağımda insanların neler attığını görseniz şaşarsınız. Yerin altında bir hazine yatıyor.
Ben Brian İğne Kafa, özel bir haberle sizlerleyim. Karşınızda Dinozor Neil, Dejavu. Şehri mahvetmek üzere yolda sizin de gördüğünüz gibi Neil sürüngen olarak eskisiyle kıyasladığınızda daha da büyümüş bir durumda.
Beyler, ikinizin de uzun zamandan beri bana asistanlık yapan ve hiç sevilmeyen bir alanda çalışan yardımcımla tanışmanızı istiyorum. Sindirilmesi güç bir adam.
Ne? Sindirilmesi güç de ne demek söyler misin? <laughs>
Dene bakalım.
Sindirilmesi güç adam, rica etsem bize dinozorumuzu getirir misin?
Elbette, seve seve yaparım.
Bu çok kötü kokuyor.
Umarım bunu severek yer.
E, tamam tamam pekala. E, şimdi yapacağımız şey denizaltıya binmek mi?
Pekala.
Hayır hayır Kene bekle, bu bir çılgınlık.
Makul düşünmek için zaman yok dostum. Elimizde aç bir dinozor var. Görünüşe göre içeri girip işimizi bitirmek zorundayız.
O benim nişanlım. Ben de geliyorum.
Dot! Oh, inanılır gibi değil. İşte geliyor.
Biliyor musun, bu iş bana hiç de yabancı gelmiyor.
Evet, gördüğüm kadarıyla mideye geldik. Resmi olarak bizi yedi. <laughs> Evet, sırada ne var?
E pekala. Önce mide boşluğundan çıkmamız gerekiyor. İnce bağırsaktan geçtikten sonra on iki parmak bağırsağına geleceğiz.
Hmm.
Ah tanrım.
Hmm. Bunlar büyük laflar. Ben ne yapacağım onu söyle.
E, iyice dipten git ve sağa dönüş yap.
Anladım.
Ah, çocuklar duydunuz mu?
Evet, sevgili nişanlının midesindeki asitler denizaltımızı parçalamaya niyetli. Evet, burada yol yok gibi görünüyor. Sanki bütün karında kapanmış gibi.
Çukur bundan fazlasını alamaz. Bence tostlayacağız.
Sıkı tutunun!
Hadi koca adam, aç ağzını.
Evet.
<laughs> Gördüğünüz gibi hiç kimse vücudun içinde yolunu sindirilmesi güç adam kadar rahat bulamaz. Neil'in beynine düşündüğümüzden çabuk ulaşacaktır. Kısa bir süre sonra sürüngen dostumuzu kontrol altına alacak ve sonra tarihteki en büyük dinozor tamamen bizim elimize geçmiş olacak. <laughs>
Pekala. Neil bize beyninde hipofiz bezinin yakınında D N A üreten merkezi bulmamızı söylüyor. Sonra dinozorun genlerini yok etmemiz gerekiyor. Böylece normale dönmeye başlayacakmış. Ee, ve buradan beyne nasıl gideceğimiz konusunda emin değilim. Ee, kolay görünüyor, öyle değil mi Kene? Ha?
Hı? Dur ben bakayım. Evet, şu damarın duvarından geçip e, denizaltıyı şu süngerimsi şeye götürmeye ne dersiniz? E, sonra süngerimsi şeyin içinden öbür tarafa geçip şu sosise benzeyen şeyi izleriz.
Ne?
Kene, sen denizaltıyı Neil'in ciğerinin içinden geçirmekten bahsediyorsun. Bunu yapamayız, bu olmaz.
Ama ciğerin ölçüsüne baksana. O büyük, biz küçüğüz. Ama haklısın. E, belki buna ihtiyacı yoktur.
İhtiyacı var Kene, ihtiyacı var. Sen kullanmana bak, ben tarif ederim.
Cevap ver yakışıklı, cevap ver yakışıklı. Sindirilmesi güç adam arıyor, duyuyor musun?
<laughs> Harika, harika.
Şu anda Neil'in kontrol ve konuşma merkezine bağlanmış durumdayım. İşaretinizi almak üzere hazır bekliyorum.
Ha, hemen yapabilirsin. Teşekkür ederim. <laughs> Bu kentte yaşayan yurttaşlar, ben yakışıklı Çipin değil, bu harika bedene kumanda ediyorum. Dinozor Neil benim arzularımı yerine getiriyor. O zaman benimle aynı fikirdesiniz. Benim isteğim kanundur. <laughs>
Güzel bir yolculukta ahbap. Neil'in beyninin ilk basamağına geldik bile.
Lütfen dikkatli ol Kene.
Korkmayın, kremasını çocuklar için olan eldivenlerle hazırlayacağım.
Hey! İşte Neil'in söylediği gibi şişmiş D N A orada.
Öyleyse ne bekliyoruz? Hey!
Ee?
Neil'in karnında iç çamaşırlarıyla yaşayan biri var.
Kene, bunları yapan o adam olmalı. Yakala onu.
Pekala, yüzme zamanı geldi. Bu arada sen de dinozorun gen temizliğini hallet.
Ee? Evet, işte dinozor geni.
Ne? Aa, olamaz. Aa.
Şimdi yakışıklının öfkesini hissedeceksiniz. Yaptığım işlere bakın. Ne kadar becerikli olduğumu.
Şimdi ne yapacaksın?
Yapabileceğimiz tek bir şey var.
Aa! Aa! Kene işe yaradı. Şu anda küçülüyor, gördün mü?
Aa, harika. Bugün kaçıkların günü olmalı.
Sinüslerinin üzerine ineceğim.
Dikkat et dostum. Mukozalarına zarar verme, tamam mı?
Ah, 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 ah,
Yuuu!
Evet.
Hayır! Evet. Bana verilen yetkiye dayanarak şimdi sizleri karı koca ilan ediyorum. Gelini öpebilirsin.
<laughs> Kene, Arthur, yardımlarınız için sizlere teşekkür ederim.
Rica ederim çifte kumrular. Bize sevginin bedensel engellerden daha güçlü olduğunu öğrettiğiniz için size teşekkür ediyoruz. Ve böylece önemli olan şeyin sevgi dolu bir yürek olduğunu öğrendik. Aslında bugün kalbimizin yollarında bizi taşıyan ayaklarımız sonraki günlerde mutluluğumuzun düdüklü tenceresi haline gelecekler. Böylece biz de mutlu ayaklar diyebiliriz.
Kene,
Evet dostum.
yeter. Çaynik yapmaktan vazgeç.
Hı?
<laughs> Bunun anlamı yeter. Artık konuşma.
Oh, <laughs> harika. Arthur, bence Neil'in de bir yıldızı vardır.
Ha.
Büyük annem herkesin bir yıldızı olduğunu söylerdi. Neil de tıpkı büyük annem gibi düşünüyor. Hayatın mucizelerine inanmak için çocuk olmak gerekmiyor. İçinde çocuk ruhu olan herkes mucizelere inanıyor. Sen, Neil dostum, sakın bu inancından vazgeçme. Büyük annem ölene kadar bu düşüncelerine sadık kaldı. Hayatı boyunca da zararını görmedi. Bu tür insanlar hayatları boyunca mutlu olurlar.